Merhaba sevgili Kova burçları. Bu videoda sizler için Ağustos 2025 dönemine ait falınızın en derin sırlarını ortaya çıkarıyoruz. Gökyüzünün sizi nasıl şekillendirdiğini, iç dünyanızın hangi yollarla değiştiğini, aşkın, paranın, dostluğun ve kaderin size hangi kapıları araladığını bu özel kahve ve tarot falında birlikte keşfedeceğiz. Fincanın tam merkezinde beliren ilginç bir sembol var. Zaman damlası. Bu damla ne su ne de gözyaşı. Bu evrenden size düşen bir kader anı. Zaman damlası bir dönüm noktasına geldiğinizi simgeliyor. Ağustos ayı geçmişle geleceğin tam ortasında durduğunuz bir köprü gibi olacak. Bir karar, bir yön değişikliği, bir sıçrayış. Dikkat çeken başka bir şekilse çift yönlü sonsuzluk işareti. Bu sembol aynı anda birden fazla konuda gelişme yaşanacağını gösteriyor. Kendinizi iki yöne çekilmiş gibi hissedebilirsiniz. Ama bu ay seçim değil, denge zamanı olacak. Fincanın ağız kısmında bir zümrüdüanka kuşu gibi yükselen bir şekil var. Bu küllerinden doğmak, yeniden başlamak, korkularla vedalaşmak anlamına geliyor. Geçmişten gelen bazı yaralar artık seni durduramayacak. Kendini yepyeni bir versiyonunla tanıyacaksın. Fincanın üst bölgesinde beliren çok ilginç bir figür var, çatallanan kalp. Bu kalp iki yöne ayrılmış gibi görünüyor. Bu duygularınızın iki farklı kişi ya da iki farklı duygu arasında bölüneceğini simgeliyor. Belki eski bir aşkın gölgesi hala üzerinizdeyken yeni biri kalbinizi çalmak üzere. Altında ise ters düşen maske var. Bu maske gizlenen bir duygunun açığa çıkacağını, partnerinizin size karşı daha açık olacağını ya da sizin kendinize karşı dürüst olmanız gerektiğini anlatıyor. Çok özgün bir sembol çıktı, parlak çekirge. Bu sembol sıçrama, zıplama ve fark edilme anlamına geliyor. İş yerinde ya da kendi projelerinizde ani bir başarı, dikkat çekme ya da öne çıkma enerjisi var. Bir başka dikkat çeken figür kapalı pusula. Bu sembol yönünüzü bulmakta zorlanabileceğinizi ama cevabın çok yakında olduğunu söylüyor. Belki yeni bir işe geçme planınız var ama zamanlamayı bilmiyorsunuz. Ağustos ortası bu konuda netleşmeler yaşanacak. Alt tarafta bambu sandık belirdi. Bu sembol birikimlerin artacağını, yeni bir kazanç kaynağı oluşabileceğini gösteriyor. Ayrıca miras, tazminat ya da beklenmedik bir ödeme de söz konusu olabilir. Fincanın sol tarafında beliren bir sembol gerçekten sıra dışı, gölgeyi yutan güvercin. Bu affetme, geçmişten özgürleşme ve arınma sürecini simgeliyor. Bu ay bir iç hesaplaşma sizi bekliyor. Kendinize, çevrenize ve yaşadıklarınıza farklı bir gözle bakacağınız bir dönem olacak. Bir ayna içinde alev şekli de görünüyor. Bu da ruhsal bir uyanış, yeniden doğuş ve içsel gücün aktifleşmesi demek. Spiritüel anlamda yüksek bir sezgi ayındasınız. Özellikle 15 Ağustos'ta rüyalarınıza dikkat edin.
Rüyada görülen hayvanlar ve semboller çok güçlü mesajlar taşıyacak. Kahve tabağında beliren dilimlenmiş ay şekli var. Bu sembol enerjinin dalgalı olacağını, zaman zaman yorgunluk ve halsizlik yaşanabileceğini gösteriyor. Ayrıca bir çapraz baston figürü dikkat çekiyor. Bu geçmişte yaşanan ama unutulmuş bir sağlık meselesinin tekrar gündeme gelmesini simgeliyor. Bu ay vücudunuza daha çok kulak verin. Bir başka sembol olan sarkaçlı gözlük hem fiziksel hem zihinsel odak sorunlarına karşı uyarıyor. Göz sağlığı, migren, odak kaybı gibi konularda kendinizi zorlamayın. Tabağın iç kısmına bakıldığında bir labirent şekli göze çarpıyor. Bu zihninde çok fazla konuyu aynı anda düşündüğünü, karar vermekte zorlandığını gösteriyor. Ama bu labirentin merkezinde parlayan bir ışık küresi var. Bu tüm karışıklıkların sonunda içsel aydınlanmaya ulaşacağını müjdeliyor. Özellikle 18 Ağustos civarında içsel bir kırılma yaşayabilir, duygusal olarak bir farkındalık kazanabilirsin. Kaplumbağa sembolü de belirgin. Bu sabırla ilerlemenin gücünü temsil ediyor. Dışarıdan sana yavaş ilerliyor gibi gelen şeyler aslında doğru yönde gelişiyor. Ruhsal gelişim açısından bir baykuş sembolü var. Bilgelik, sezgi ve gece vakti gelen ilhamları anlatıyor. Geceleri rüyalarına ve iç sesine kulak vermen sana çok şey kazandırabilir. Son olarak tabakta ortaya çıkan sembol. Göz biçimindeki taş yelpaze bu korunma, kollanma ve ilahi desteği simgeliyor. Yalnız değilsin gözler üzerinde. Ne karar verirsen ver, arkanı toplayacak bir güç seninle. Kendine, kalbine ve ruhunun sesine güven. Sevgili Kova, Ağustos ayı kahve falında çıkan semboller seni hem büyüleyici hem de dönüşüm dolu bir aya hazırlıyor. Bu ay senin için geçmişin gölgelerinden sıyrılıp kendi ışığını ortaya koyma zamanı. Unutma, her fincan bir mesaj taşır. Senin mesajın ise umutla, ilhamla ve yenilenmeyle dolu. Evet, sevgili Kova burçları, kahve falında gördüğümüz gizemli sembollerin ardından tarot kartları da sırlarını açıyor. Kartlar kalbinin ritmine, zihnindeki sorulara ve evrenden gelen enerjiye göre açıldı. Ağustos 2025 boyunca seni bekleyen enerjilere birlikte göz atalım. İlk gelen kartın Ay. Bu kart bir ilişkinin iç yüzünü tam olarak göremediğini, bazı şeylerin hala sisli olduğunu gösteriyor. Ağustos ayında özellikle dolunay zamanı bir gerçeği net bir şekilde fark edeceksin. Kalbinde büyüyen o huzursuzluk aslında sana artık karar zamanı diyor. İlişki içindeysen bu süreç sizi ya daha derin bir bağa taşıyacak ya da ayrılıkla özgürleşeceksiniz. Bekarsan karmaşık duygular taşıyan biri seni etkileyebilir ama dikkat, onun niyeti netleşene kadar kalbini hemen teslim etme. İkinci kartın Azize. İç sesine güven. Bu kart özellikle sessizce izleyip zamanı geldiğinde harekete geç mesajı verir. Bazı sırlar ya da perde arkasındaki gelişmeler Ağustos'ta ortaya çıkacak. İş yerinde kimin dost, kimin rakip olduğunu çok net anlayacaksın. Üçüncü kartın Tılsım Onlusu. Bu kart maddi bolluk, kalıcı gelirler, aile destekli finansal başarı anlamına gelir. Beklenmedik bir para, geçmişten gelen bir destek veya aileden gelen maddi kaynaklar gündeme gelebilir. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsan Ağustos sonu en doğru zaman olacak. Dördüncü kartın Dünya.
Bu kart sağlıkta bir döngünün tamamlandığını ve yeni bir sayfanın açıldığını gösteriyor. Eğer uzun süredir devam eden bir şikayetin varsa bu dönemde çözüm veya şifa kapıda. Beşinci kartın asa dörtlüsü, bu vücudunla ve hayatınla barıştığını, rahatladığını ve dinlendiğini gösteren bir karttır. Yoga, meditasyon, doğada yürüyüş gibi aktiviteler sana iyi gelecek. Dengede kalmak için hem fiziksel hem ruhsal beslenmeye ihtiyacın var. Altıncı kartın ermiş. Bu kart sana içe dönmeni, biraz yalnız kalıp kendi iç sesini dinlemeni öğütlüyor. Kuleyle birlikte geldiği için bu yalnızlık süreci bir tür ruhsal arınma olacak. Yedinci kartın yıldız. Ve işte bütün bu kaosun ardından umut, ilham ve ilahi ışık seni buluyor. Bu kart sezgilerin yükseldiğini, rehberlik aldığını ve artık daha net bir vizyona sahip olduğunu söyler. Ruhsal yeteneklerin artabilir. Belki de rüyalarında rehber mesajlar alacaksın. Bir meditasyon enerji çalışması veya farkındalık eğitimi sana yeni bir kapı açabilir. Son kartınsa güneş. Her şeyin netleşeceği, aydınlanacağı, başarı ve mutlulukla dolacağın bir süreç. Bu kart çocukluk enerjisi, saf neşe ve görünür başarı anlamına gelir. Ve işte sevgili Kova, Ağustos ayı sana hem kahve fincanında hem de tarot kartlarında evrenin fısıltılarını sundu. Bu ay senin için sadece bir zaman dilimi değil, aynı zamanda bir dönüşüm kapısı. İçinde bastırdığın duygular, görmezden geldiğin işaretler, sezgilerinin sana sessizce anlattıkları artık daha görünür. Her sembol, her kart seni bir adım daha gerçek sene yaklaştırmak için burada. Aşk seni yeniden sınayacak. Kariyer seni bir dönemeçte bekleyecek. Ruhun derin bir uyanış yaşayacak. Ama unutma, tüm cevaplar senin içinde gizli. Evren sana yalnızca aynayı tutar. Bu ayna yaşarsan yaşaşığını unutma. Fırtınada bile yolunu bulmanı sağlayacak olan senin içindeki pusuladır. Ve her fincanın dibi gibi karanlığın içinden de mutlaka bir ışık doğar. Eğer bu yolculuk sana bir şey hissettirdiyse, kalbinde küçük bir yerden bile ışık geçtiyse, bir sonraki falda yine buluşalım. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi ve düşüncelerini yorumlara bırakmayı unutma. Sevgiyle, ışıkla ve farkındalıkla kal. Senin yolun yıldızlarla yazılı Kova. Bireysel açılımlar için bizimle açıklamalar kısmındaki mail adresinden iletişime geçebilirsin. Hoşça kal.